Ödülümüzü aldık.
Evet.
Gecenin hem sunucularından hem ödül alanlarından birisisiniz.
Evet, en iyi kadın oyuncu ödülü aldık.
En iyi
Ee, Tims'in, e, sevgili Tims'in yapım şirketimin Karadut dizimizle. E, bu- buradan yönetmenime ve yapım şirketime ve kamera arkası çalışanlarına çok teşekkür ederim.
Karadut'taki bayağı başarı oldu.
Ee, Karadut'ta evet, güzeldi.
Ödülleri de hak ediyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Ee, aynı zamanda Bekir de biliyorsunuz doktorlardan arkadaşım. Güzel bir sahne deneyimi oluyor. Güzel bir gece geçiyor.
Peki hem sunuculuk hem de ödül alıyoruz ya, hangisi daha zevkli? Sunmak mı, almak mı?
Ya ikisi de çok he- ayrı heyecanlı ama sunmak da ayrı bir heyecan yani. Ödül almak da ayrı bir heyecan. Sizin beni asıl yakalamanız çok şeker oldu. Arkadaşım kendine ödül almış gibi kendini çekerken eee, çok şey, çok yakın bir arkadaşım çok güzel bir espri yaptı. Aslında gerçek hayatta oynayanlara diye kendi tutup bunu Instagram videosu diye çekecekti. Eee, siz beni o sırada yakaladınız
Gerçek hayatta oynayanlara biraz açabilir miyiz?
diye gönderme yapacakmış.
Bir.
Bilmiyorum, çok akıllı, ona sormak lazım.
<laughs>
Ben çok doğalımdır, e, kendim gibiyimdir. Ama o yani tabii e, Edoş'a sormak lazım da. Eda'yı da çekebilirsiniz. Yani Eda, Edoş'u da bir çekerseniz sevinirim.
Evet, dönelim mi arkadaşlar?
Edoş bir gelir misin? Edoş bir gelir misin? Evet, ne demek istedik o lafla? O lafı tam söyle bana.
Gerçek hayatta oynayanlara dedik. Nedir bunun anlamı?
Aynı şeyi ben söyledim. Şöyle söyledim. Naz'a dedim ki, dedi ki beni ödül için kutlamadın.
Evet, Naz gel dedi, senin ödülünü alalım.
Dedim ki o ödülü ben almalıydım. Çünkü her gün binlerce insana seviyormuş gibi onları oynuyorum dedim.
Ya.
Tam o sırada siz geldiniz. Üstüne oldu aslında.
Evet.
Yani iki oyuncu hem gerçek hayat hem
Ya.
Mecburuz.
serilik hayattan iki insan.
Mecburuz maalesef.
Ah Edom benim ya.
Çok yorulmuş.
<laughs> Evet, haricinde neler yapıyoruz?
Çok şeker. Haricinde neler yapıyoruz? Ee, dizimiz bittiği için e, biraz biliyorsunuz bekleme süremiz oluyor. Bir de biz dizileri biliyorsunuz bayağı bir e, yeni bir dizi başlıyor, bir dizi bitiyor, bir dizi başlıyor. O sürecin içine dahil olmak için bakıyoruz, okuyoruz, bakalım e, yani bir şeyin içinde gene başlayacağız.
Senaryo geliyordur.
E, tabii senaryoda geliyor, nelere dikkat ediyoruz?
Nelere dikkat ediyoruz?
Artık dikkat edecek şeyi de bilemiyorsunuz yani. Çünkü tahmin etmediğiniz diziler sizin de bir anda bir biri başlıyor, biri bit- bitiyor. Demin Tamer abiye çok değerli ödül verdim. Ee, o da dedi ben de hiç anlamadım dizimiz bitti bir anda diye. Neye göre bitiyor bilmiyorum ama tabii ki en önemli şey samimiyetine inanmak. İnanmak çok önemli. Biz Karadut'a mesela çok inanarak başladık. Ama tabii ki bu bir biliyorsunuz başka türlü şeyler de olabiliyor. Yani o önemli olan kalpten onu hissetmek ve oynamak istemek. En önemli şey o.
Naz Elmas olarak kalpten ve hissederek oynamak istediğiniz bir karakter, bir <laughs> hikaye var mıdır?
Vallahi hep denk geliyor. Çeşit çeşit çok güzel yazılıyor. Çok çok da güzel şeyler oynadım. Çok severek ve keyifli. Şöyle özel bir şey yok.
Size özel yazılmış olan bir hikayede oynadınız mı veya oynamak olmadı?
Yok, hiç öyle bir şey olmadı daha. Aynen öyle. Bir tek Haziran gecesinde e, Havin de adım biliyorsunuz. Havin de yaz gecesi demek. Ben de Haziran doğumluyum. Mesela böyle denk gelmeler oldu.
Peki.
Öyle bir şey.
Arada yurt dışına da gidip geliyoruz. Seyahatlerimiz oluyor.
Yani arada olabiliyor, evet. Artık da öyle e, gidip geliyoruz ama genelde buradayız.
Buradayız. Önümüz Ramazan.
Evet.
Ramazan'la ilgili.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum şimdiden. Allah kabul etsin diliyorum. Ee, hepinizin Ramazan'ını kutluyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Çok